Bugün de birçok danışanın talep ettiği bakımdan bahsedelim. Bakım nedir, nasıl yapılır? Yani şimdi şöyle düşünelim. Hani günümüz dünyasında birçok sıkıntılar yaşıyoruz ya. Sağlıkla ilgili olabilir, ailede bir huzursuzluk, işlerde tıkanıklık vesaire vesaire. Ama bir türlü sebebi bulunamıyor. Yani işte bu noktada bakım devreye girer. Bakım dediğimiz şey de aslında bir nevi analizdir yani. Bu sıkıntının kaynağı ne? Nazar mı, büyü mü, beddua mı yoksa bir cin musallatı mı? Bunun doğru bir şekilde anlaşılmasıdır. Havas ilminin de en önemli adımıdır aslında. Ama şunu unutmayalım. Yanlış bakım, yanlış teşhisi, yanlış teşhis, yanlış tedaviyi, yanlış tedavi de felaketi beraberinde getirir. Şimdi çoğu kişi bakım yapıyor değil mi? Hani anne adını, doğum tarihini istiyorlar. Bazıları da yıldıznameyle bakıyorum diyor mesela. Hadi bu bir dereceye kadar kabul edilebilir belki ama kimileri de cinlerle baktığını iddia ediyor. Gerek bilinçli olarak, gerek bilinçsiz olarak, gerek sallıyorlar. İşte ama orada da tam olarak tehlike başlıyor. Çünkü cinlerle yapılan her bakım aslında şeytani varlıklarla bağlantı kurmaktır. Onlara davetiye çıkarmak. Yani seni kurtaracağım derken daha da zora sokarlar. Peki doğru bakım nasıl olmalı? Tıpkı bir doktor muayenesi gibi. Danışan gelir, oturur, yaşadığı şeyleri anlatır. Ne zaman başladı, nasıl seyrediyor, neler yaşadı, neler oldu. Bu gibi tabii herkesin yoğurt yiyişi farklıdır ama bu anlatım ama işin yüzde ellisidir. Ama bitmedi. Çünkü birçok manevi sıkıntının belirtileri bazen tıbbi hastalıklarla birebir aynıdır. Yani bunu gün be gün de fark ediyor. Bu yüzden fizyonomi dediğimiz ikinci adım devreye girer. Vücutta olan işaretler, gözler, yüz ifadesi, ses tonu, beden dili, bunların hepsi bize aslında bilgi verir. Uzman biri bu işaretlere bakarak nazar mı var, büyü mü yoksa herhangi bir musallat mı? Bunu tespit edebiliriz. Ve üçüncü adım isim analizi. Çünkü isimlerin hem ruh hem beden sağlığı üzerinde ciddi etkisi vardır. Müsemma uyumu, zahir batın dengesi, anne baba ismiyle uyuşması gibi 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 bunların hepsi çok kıymetlidir. Dilersen hani yıldıznamede sürece eklenebilir ama sadece destekleyici bilgi olarak. Yoksa hani yıldızname ile kadere okuyanlar falan farkında olmadan kehanete sapar. Ve unutmayalım, cinlerle iş tutan her yol sonu karanlık bir yoldur. Allah bizleri onların şerrinden korusun. Gerçek bakım dostlar, ilimle, dikkatle, vicdanla ve Allah korkusuyla yapılır.